Bu ülkede insanların ünlenilme çeşitleri bana hep garip geldi. Mesela deli bir Fenerbahçe taraftarı mısın? Tamam, o zaman artık ünlüsün. İnsanların içeriklerini kısıtlayarak aynı şeyleri sürekli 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 yapıyor musun? E o zaman tamam, artık sen de ünlüsün. Bir de en sonunda Nesli İngiliz diye bir kız çıktı. Bu kadını hepinizin bildiğini varsayıyorum ama eğer bilmiyorsanız şöyle vereyim.
İngilizce'de ucube çocuğu ne demek? Freak ass mother
<laughs> Evet, bugünkü konumuz Nesli olacak. Devamında da kendisiyle alakalı olaylar var. Eğer merak ettiyseniz çayınızı demleyin, arkanıza yaslanın ve gelin beni videonun sonuna kadar bir izleyin. Şimdi bu arkadaşın konseptiyle alakalı benim genel bir sorunum yok. İnsanların belli bir kısmı rahatsız olmuş lakin gerçekten Türkiye'de olmayan bir content. Abi ya küfür edilerek video mu izlenir, çekilir mi diye ağlamaya gerek yok. Birçoğumuz İngilizce küfür etmeyi bilmiyoruz bile. Yani sen yarın bir gün böyle Valorant ya da CSGO falan oynuyorsun ve bir tane İngiliz, Rus falan sana gelip böyle ana avrat düzmeli sövüyor. İşte bunları da sadece fuck you, fuck fuck mama fuck fuck diyecek insanlar da bu kadına laf ediyor ve ben bunu anlamıyorum. Kısacası içerikleri anlamında bir sorun yok. Ama ufak bir kanalına göz gezdirdim. Arkadaş önceden küfür etmeden içerikler üretiyormuş. İyi, güzel, hoş da şu videolar ne ya? Eski sevgilin yazarsa şaşırma. Of ne koyayım ya. Bir ters dönmüş. Babaannem sanırım merdivenlerden yuvarlanacak. <laughs> İçerik değiştirmesi isabet olmuş biraz. Ayrıca bu kadını takip eden kitleler de bana fecisel garip geliyor. Bazıları kadın sanki böyle gaziymiş gibi bağrına basmış böyle ölümüne savunuyor. Yanındakiler de kadın sırf küfür ettiği için tapacak vaziyete geliyor. Mesela şöyle editler var.
jackass. Dal ya jackass. Bana bak dal ya, sen kimsin zannediyorsun?
Tamam bak bunlar güzel, bunda bir sorun yok ama insanlar bunun tabii ki de bokunu çıkarmış. Bunu da kesinlikle anlamıyorum, hani insanlarda sevgide fecisel abartılar var. Tamam anlıyorum, kadının içeriklerini destekleyelim okey de sırf küfür ettiği için alıp göğsümüze bastırmayalım, bu benim tadımı kaçırıyor. Diğer yandan da bazı kesimler fecisel delirmiş. Yok itici, yok şu. Wow. Geçenlerde Twitter'da hatta bu kadını linç ettirmeye çalışmışlardı. Misal canbequit Bozayısı da şöyle bir tweet atmış. Bak adamlar şu fotoğrafı yayıp yayıp oğlum karı hiç güzel değil ya, makyajsız valla bütün kadınlar aynı falan diye güzelleme ve genelleme yapıyorlar. İşte bu tarz paylaşımları yapan gariban insanlar genellikle vajina için yaşıyor. Adamların hayatı pornografi olduğu için her şeyde bir dış güzellik arıyorlar. Lan oğlum kadının içeriği mi önemli, tipi mi, ne ucube insanlarsınız da siz. Diyelim bir tane gözü olmasa ne olacak? Saçının yarısı kesik olsa ne olacak? Şişko olsa ne olacak? Amaç zaten kadının içeriği. Eyvah bu araya kaçmış. <laughs> Neyse Nesli'cim sana bir yorumlayalım şunu. Bu tarz şeylere inanan insanların ben direkt salak olduğunu düşünüyorum. Hakaret maksatlı olan salak değil bak, şundan bahsediyorum. Ben de enerjisel, ruhsal olaylara inanırım, okey bunları da benimserim. Ama şu şekilde konuşmak için illa müneccim olmak lazım. Lan oğlum cüzdana tarçın koysam hepsi geçecek mi şimdi, gözünü seveyim, bu nasıl mantıktır? Hepsini geçtikten sonra bu kadının popülist olduğunu düşünüyorum yanı sıra. Hatta biraz falan da değil, bildiğin kitleye iş atıp ilgi kovalıyor. Mesela zamanında şöyle bir video paylaşmış, altında yazmış.
Tarih planı, asosyal erkek, of. Bak tamam hadi okey de şimdi bunu izleyen 15-16 yaşındaki Mustafa'lar, Mehmetler lan vallahi ben de böyleyim deyip sevinip böyle içini ısıtacaklar değil mi sana karşı? Ama bu ablamız başka bir videosunda da matematikçileri yanlamış. Vallahi Nesli'cim ya senin gönlün ayran gönül uçana kaçana havada vuruyorsun ya da ekmeğinin peşindesin. İşte bu tarz durumlarda beni bir insandan itmek için yeterli sebepler oluşturuyor. Mesela akımlardan ve popülariteden yararlanıp video atmanı anlıyorum. Misal şu tapınak esprisi videosu.
İngilizce'de Fikret abi hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta sandalye yapın demiştin. Herkes sana gülmüştü ne demek?
Ne kadar baysa da hani içerik okey ya anlayabiliyorum ama şu Teacher Pet videosunu alıp böyle duvardan duvara vurasım geldi. Bir video gelsin. Ya şu Teacher Pet akımını tam ilk kim bulduysa cidden annesine kaşıkla makrube yedireyim. Tam bir sübyancı akımı. Yok öğretmen öğrenciye yanlıyor, o ona çakıyor, o bundan geliyor, o onu ceza. Lan bu nasıl bir konsept? Kabul ediyorum şarkı kulağa güzel geliyor ama manası çok itici. Bir de İngilizce öğreten birisi olaraktan bazı insanların gözünde öğretmen olaraktan bunu paylaşman bana garip geldi.
Sadece yüzük parmağını kullanarak ona istediğini yaptırabilirsin. Manifest ritüel zartürt unut. Sadece yüzük parmağı metoduyla istediğinin aklına tak diye girebilirsin. Ciddiyim.
Ay yok artık ebesinin <laughs> Evet arkadaşlar bu yüzük parmağınızı alıp bala batırıp sonra havada 360 derece spiritüel takla attıktan sonra kontrol etmek istediğiniz adamın götünü okkalı bir şekilde duvardan seke seke uçup ilerlerken son saniye hızınızı kesip bir yıllık acı misal hesaplarsanız aklına girebilirsiniz evet. Kankam yapma yapma gözünü seveyim yapma. Tamam bu da son olsun artık. Ya bu parfümleri tamam mı fazladan eklediğiniz şu yağ var ya bunu insanlar koyup bundan biber gazı yapıyor. Yani hoşlandığınız çocuğun gözlerini yıkıp ateşli bir sevişme istiyorsunuz. Yani evet efendim yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi takılabilirsiniz. Neyse diyebileceğim tek şey İngilizce üzerinden ilerlemen senin için daha iyi olur. Bak anlıyorum burçlar falanları sevebilirsin ama birazcık boku çıkmış be kankam. Sadece bir isteğim var. Lütfen şunu İngilizceye çevir. Al bu takatukuları takatukuca takatulatmaya götür. Takatukuca takatuları takatulamam dersi takatukuşan takatukuları takatulatmanı al da gel. Beklemediğim eğer yapmazsan gece 3'te dolunay üzerinde yüzümü görürsen şaşırma. Bugünlük benden bu kadar. Açıklamalardan Discord sunucuma gelmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz efendim.